Hocam şimdi diyor ki çoğu arkadaş, ya hocamın diyor tekniği taktiği ne diyor? Yani biz diyor bir hisse alırken hocam diyor kendine nasıl alıyor diyor.
Ben dipteyken alırım. Küçük sermaye şirketler alırım. 10 kat yaptı mı satmaya başlarım.
Peki dibine diyor nasıl bakacağız diyor. Yani yıllık yıllık fiyatının mesela en dibi mi en...
YDF'si var, şey var, bilmem ne var. Olmaz. Mesela şimdi benim bir hesabım var. YDF'sinin çok çok altında olacak. Ben dediğim kağıtların hepsi tamamı YDF. Mesela 100 milyar YDF'si var.
Tamam.
Kağıdın piyasa değeri 20 milyar, 25 milyar. Ben hemen ona yumulurum. Ulan cebindeki paradan da düşün. Onu almayan aptaldır.
Evet. Evet.
Ondan sonra YDF'sinin 10 kat 20 katına çıktı mı? Allah bereket versin.
Yapıştı.
Alan da kazansın. Alan da kazansın. Ha mesela ben Erbosan'ı 3 liradan aldım. 3.76'dan sattım. Şu anda 420. Alan da kazansın. Allah bereket versin. Ben kazandım. Ben kaç kat kazanmışım? 126 kat. O adam 376'ya alan adam 750 olacak da bir kat kazanacak.
Allah bereket versin.
Yani daha ne bekliyor? Adama kağıt söylüyorum 2 liradan 3 liradan 99'a çıkmış, satmıyor. 500 olacak diye, 300 olacak diye. Ya alan da kazansın ya, biraz da hep sen toplama, bırak biraz da alan kazansın.
Evet hocam.